Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya'da değişim rüzgarı esti.
Elinizin içi parlıyorsa değişim istiyorsunuz, değişime inanıyorsunuz, başarıya inanıyorsunuz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanı Özgür Özel Kütahya'ya geldi. Kamuoyunda Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim isteyenlerin, Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişimi destekleyenlerin adayı olarak bilinen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı Özgür Özel, Kütahya Parti İl Binası önünde de partilere seslendi. Özgür Özel, burası baba ocağı. Baba ocağı ne Özgür Özel'in ne de Kemal Kılıçdaroğlu'nundur. Baba ocağı Mustafa Kemal Atatürk'ün ocağıdır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişimi destekleyenlerin adayı olarak bilinen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Adayı Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nde gözünüz önünde büyümüş, buralara gelmiş, hep sizin desteğinizi hissetmiş, hep sizinle el ele, kol kola ve gönül gönüle olmuş bir evladınız olarak bir yola çıktık, yürüyoruz. Hepimizin bir tek amacı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin daha iyi bir noktaya gelmesi ve seçmenin Cumhuriyet Halk Partisi'nden talebinin, sesinin duyulmasıdır. Bizim iddiamız Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetmek iddiamız değil. Bizim iddiamız Atatürk'ün partisini iktidar yapma iddiasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de neredeyse biriciktir ve dünyanın önünde Türkiye'nin yüzünü ağartan bir siyasi partidir dedi. Özgür Özel Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kütahya'ya büyük önem vereceğini dile getirdi. Özgür Özel, Cumhuriyet için önemli olan bu kentte bizim ne bir milletvekiliyle yetinmemiz ne de belediyenin bizde olmamasını sindirmemiz mümkün değil. Kütahya'ya sahip çıkacak, herkesin yüzünü güldürecek, karnını doyuracak parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir dedi. Özgür Özel Kütahya halkına seslenirken baba evine dönüş metaforunu kullanarak partisine destek çağrısında bulundu. Baba evinin herkes için açık olduğunu ve Cumhuriyet'in temsilcisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek çağrısını yineledi. Özgür Özel ayrıca şunları söyledi.
Emekçilerin, esnafın, çiftçinin, hayvancılıkla uğraşanların, Cumhuriyet Halk Partisi ki unutulanların, terk edilenlerin, bir kenarda bir başına bırakılanların partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına en çok Kütahya'nın ihtiyacı var. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin birinci parti olmasını kabullenmemiz, ne de Kütahya Belediyesi'nin bizde olmamasını içimize sindirmemiz mümkün değildir.
yirmi yıldır süren AK Parti iktidarında madenlerinden kömür ocaklarına, santrallerinden azot fabrikasına, gübre fabrikasına, kitleri bir takım yandaşlara peşkeş çekilen, devlete kepçeyle verirken Kütahya'ya çay kaşığıyla verilen ve sürecin sonunda bir kenarda küçülmeye, bir kenarda işsizliğe, sosyal hayatındaki beklenen canlılıkların ortaya çıkmamasına ve göç vermeye mahkum bırakılmış bir şehir haline dönüştü. O yüzden, o yüzden Kütahya'nın sosyal demokrat bir belediyeye ihtiyacı var. Sosyal demokrat bir belediyeciliğe ihtiyacı var. Biz baba evinde oturanlarız. Ancak çağrımız bütün Kütahya'yadır. Bütün Türkiye'yedir. Baba evinin kapıları ardına kadar açıktır. Ev sizindir. Tapusu hiçbirimizde yoktur. Açıkça söyleyelim. Ne Kemal Bey'dedir, ne Özgür Özel'dedir. Allah gani gani rahmet eylesin. Ecevit'te de yoktu, İsmet Paşa'da da. Baba evinin tapusu bir kişiye kayıtlıdır. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Gazi Mustafa Kemal'in yaptığı gibi Kütahya'ya önem verecek, yatırım yapacak, Kütahya'ya sahip çıkacak, Kütahya'da yaşayan herkesin yüzünü güldürecek, cebini dolduracak, karnını doyuracak, onu güçlü bir ülkenin mutlu vatandaşları haline getirecek parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Buyurun baba evine, buyurun baba evine. Hepimiz on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta geçirdiğimiz seçimlerden sonra omzumuz, omzumuz bir düştü. Moralimiz bozuldu, üzüldük. Çünkü biliyorduk ki Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimlerinden bir tanesidir. Biz ve istiyorduk ki, istiyorduk ki Cumhuriyete, Cumhuriyetin kurucu kadrolarına, kurucu babalarına, kuruluş değerlerine husumet duyanların değil, onlara minnet duyanların iktidarı olsun Cumhuriyet'in yüzüncü yılında. Buna inandık. Bunun için hep birlikte çalıştık, var gücümüzle çalıştık. Ancak bu seçim sonuçlarıyla birlikte sarsıldık, üzüldük, yıkıldık. Kadın kollarımız haftalarca kendine gelemediler biliyorum. Uyku uyuyamadılar.
Tülbentleri sirkeli sulara basıp başlarına sardılar üzüntüsünden, baş ağrısından. Ve maalesef bu baba ocağının ışıkları seçimden sonra günlerce sabahlara kadar yanması gerekirken erken saatlerde kapanmak zorunda kaldı yine. O günden itibaren hepiniz, hepimiz bir şeyi hissettik. Bir daha kaybetmememiz lazım. Biz bir daha ikinci parti olmayı, muhalefette olmayı ve bir daha seçim kaybetmeyi kabullenemiyoruz. Bunun için referandumdan beri, hatta Ekmeleddin İhsanoğlu'nun girdiği seçimden beri iktidar elli iki, muhalefetin toplamı kırk sekiz. Referandum da öyle. Yerel seçimlerde il genel seçim sonuçları öyle. iki bin on sekiz Muharrem İnce öyle. iki bin yirmi üç yine böyle. Demek ki siyaset yapış biçimimizi, demek ki kadrolarımızı, demek ki tüzüğümüzü, programımızı, demek ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde tepeden tırnağa bütün yönetim anlayışını yeni baştan konuşmak, tartışmak, yeni bir siyasetle başlamak ve bir sıçrama yapmak zorundayız. on beş Mayıs günü hanginizin, hanginizin kolunu kaldıracak hali vardı? yirmi dokuz Mayıs günü hanginizde kalkıp koşacak takat vardı? Ama bir şeye inanmış görünüyoruz. Bugün o kayıptan üç ay sonra hafta içinde erken saatte, mesai saatinde böyle bir yerde, Kütahya gibi bir yerde gelip de başkanı, yönetimini, ilçe başkanlarını ziyaret edecekken partinin önü doluysa, siz buradaydınız, bu kadar heyecanlıysanız, gözlerinizin içi parlıyorsa değişim istiyorsunuz, değişime inanıyorsunuz, başarıya inanıyorsunuz.